Sizin gibi böyle Bağdat'ı düşünen, ehemmiyet veren birisinin benim teklif ettiğim makamı reddetmesi hiç akıl kâr değil. Bu sözlerimi yanlış anlamayın sakın. Benim sizinle bir husumetim yok. Sadece meraktan. Neden sebep reddettiniz acaba?
Şu cihanda Ademoğlunun istediği üç şey vardır. Birincisi devlettir. İkincisi servettir. Üçüncüsü de hikmettir. Bizim yolumuzun kaidesi bize şunu emreder. Devlete talip olan servetten ve hikmetten uzak dura ki kuvveti adaletini aşmasın. Servete talip olan devletten ve hikmetten uzak dura ki malına güvenip hududundan taşmasın. Hikmete talip olanlar da devletten ve servetten uzak dura ki hakikatin yolundan şaşmasın. Biz gönlümüzü açtığımızdan beri hikmete talip ola geldik. Devlete duacıyız, servete şükredeceğiz. Ama ikisine de talip değiliz.
Anlıyorum. Sözü ne kadar da güzel buyurdunuz. İşte bu meselede devlet ve servet meselesidir. Sarayda da, çarşıda da nizam olmalı Hace. Biz yeri geldiğinde Bağdat'ın ticaret ahalisini savunacağız, koruyacağız, kayıracağız. Bunda şaşılacak bir şey yok. İşlerin gidişatı böyle. Ayrıca çok merak ediyorum. Sizi bu Bağdat'a gönderen Yusuf el-Hamadani böyle ticari işlerle uğraştığınızı duysa ne der? İşte bundan sebep hikmet meselesiyle iştigal buyurunuz.
Bizi sokağa düşüren ticaret telaşı değil, hak savaşıdır. Bu savaşta sizin hangi cephede durduğunuzdan emin olmak için geldim bir kez daha.
Oldum da.
Birbirimizi anladığımıza çok mesut oldum.